İkisi şu arkaya konmuş senin üstüne yavrular.
Onunla yine özüm.
Ben Mehmet Karakelle, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. on üç yaşından beri güvercin hastalığım vardı. Beslerim, cıplak, paçalı, fark etmez, oyun olsun da. Bunu bir yakın bir arkadaşım besliyordu. Ondan bir merak sardı. Ben de besleyeyim dedim. Besledim ve devam ediyorum. Sabah uçurum saati vardır. Ondan sonra indiğimizce yemleriz. Suları önünde. Kümesine koyarız. Akşam saat beş altı gibi serinleyince bir daha uçurduruz. Akşam bir daha yemleriz. Altını temizlemesi var. Temiz olacak. Hastalığı var. Yani böyle. Kuşlarla ilgilenmek çok güzel bir duygu. Ben emekliyim. Emekli olduğum işte bunlarla vakit geçiriyorum yani. Çok güzel bir duygu. Bunlarla bir vakit geçiriyorum yani ben. Bu bir hobi, bir deyim. Hastalık mı diyeyim artık. Öyle bir şey yani. İnternet gibi, kahve gibi, ne bileyim şöyle abur zubur işlerine uğraşacaklarına az beslesinler, temiz beslesinler. Ben de küçüğüydüm başladığımda. Beslediğim kuş türleri cıplak, Çorum cıplağı, koala ve paçalar vardır. Mardin, Taklacı. Seferlidir o Mardin kuşlara, paçalara. Bu Çorum cıplaklar da oyunudur. Saldığımızı iki saat uçar. Buluta girerler yani, gözükmez. Bunda da oyunludur. Çorum cıplağın işte özellikleri cıplak olması, kanatların uçları beyaz olması, karınların altı beyaz olması, yüksek uçuşu. Çorum cıplağı biraz paçalı gibi olmaz. Bunlar esnektir. Öbür paçalı gibi yine aynı dediğim gibi temizliğe dikkat edeceksin. Öyle. Ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ben de cıplak da var, Mardin'de var paçalı. Uçururken işte ne bileyim doğan geliyor. Hastalığı var. Hastanın ilacını alacaksın. Altı pisleniyor, altlarını temizleyeceksin, temiz, temiz tutacaksın. Sularını değiştireceksin. Yani bir çocuğa nasıl bakarsan bu da biraz ilgi istiyor yani. Onu biz anlıyoruz, bakıyoruz ne hastalığı olduğunu. İshal olduysa ona göre ilaç. Kusma varsa ona göre bir ilaç. Genel veterinerden e, Kargoyla da satan arkadaşlar var. İstanbul'da, Ankara'da, şuradan. Oradan alıyoruz yani. Ama atmaca aldı, düşürdü ve düşürdüğü yerden de gittim aldım. Ee, karnının altını yarmıştı. Ben oraya krem çaldım, yağ çaldım ve ince pamuk iplerini diktim. Hayvan iyileşti. Ve daha hala iki senedir de elimde yavrusunu alıyorum. Öyle bir olay geldi başımda. Burası benim kümesimdir. Paçalı ekelerim burada. Yavrularım yan taraftadır. Bunlar hep oyunludur. Önemli. Genelde safi olacak bak. Göklerde, dumanlarda, kanatların uçlarında beyazlık yoktur. Benim ee, özelliklerimi aradığım bunlar. Sabuni sabunidir. Gök göktür. Bak yavruyu görüyor musun? Ne güzel. Gök yavru. Bu eke. Anaç bu. Bunun yavruları var. Burası kuşlarımın yazlık alanı. İçerisi de kışlık alanıdır. Oynamadı. Tavana vuruyor, tavana. Görüyor musun? Bunlar hep Mardin taklacı. Burası da yazlıktır. Deminki kuşlarımın yavruları bunlar da, ferikleri.
Ben Oktay Şenol, yirmi dört yaşındayım. Hastane personeliyim. Yaklaşık on yıldır bu hobiyle uğraşıyorum.
Ben Sefa Çıplak, e, harita mühendisiyim. Ben de aynı şekilde yaklaşık bir e, on yıldır güvercinlerle uğraşıyorum. E, yaklaşık bir on yılın sekiz yılında işte arkadaşla beraber besledik ve hala da beslemeye devam ediyoruz.
Kuşları iki bölüme ayırdık. Yani kuş beslemeye yer olarak önemli bir durum kuşların nerede olduğu. Yani anaç dediğimiz, damızlık dediğimiz kuşlarımızı aşağıda ayrı bir kümesimizde, yavrularımızı ise uçum kümesimize alıyoruz. Sefa uçum olarak kendisi iyi bir seyis.
E, güvercinlere e, bizim mahallemizde zaten e, aynı mahallede ikamet ediyoruz. Mahallemizde zaten abilerimiz, kardeşlerimiz e, küçük yaştan itibaren ilgi duyarlar. Genelde mahallemizde e, güvercin sürekli olmuştur. E, genelde biz mahallemizde, ben en azından mahallemde gördüm, karşı komşumda gördüm. Ancak o e, şu an devam etmiyor. Ama ben güvercinlere e, beslemeye, bakmaya devam ediyorum.
Ben uzun yıllar oldu. İlk abimde görmüştüm kuş beslemeyi. Yani güvercin sevgisini ilk orada alıştım. Yaklaşık on yıldır besliyorum. Ee, bu on yılın içerisinde buna alışkanlık edinmemin en büyük sebebi eniştemde var. Eniştemden alıştım. Abimde vardı daha önce. Güvercin beslemek aslında bir tutku değil. Bu bir hastalıktır bir nevi. İnsan birden bırakamaz. Birden de başlayamaz. Sevmeden başlayamaz bu işe. Yani bu bir heves de değil aslında. İyi bulmak da değil. Yani her zaman iyi bulamazsın. Ama bir güzel bu hastalık tarzında bir şey ya.
E, güvercinlerle uğraşmak e, bize hem günün yorgunluğunu atmamıza yardımcı oluyor. Sinirden, stresten. Yani insanlarla uğraşmaktansa bu hayvanlarla uğraşmak yani insana güzel bir huzur, güzel bir dinginlik katıyor. Biz bunu savunuyoruz ve böyle olduğunu da düşünüyoruz.
İyi bir kuş yetiştirmek isteyen arkadaşlara önerimiz olarak öncelikle sağlam e, kafeslerde beslemeleri ilk olarak. Çünkü bu hayvanlar narin hayvan. Pisliğe gelmez. Ondan sonra herhangi bir saldırıya gelmez. Çabuk yara alabilen hayvanlar. Öncelikle kafeslerinin iyi olması. Ondan sonra yani gördükleri bildikleri kuşları almaları daha önemli bu durumlarda. Çünkü biz oyun kuşu besliyoruz. Yani oyun kuşu tarzları değişik oluyor. İyi bulmak istiyorlarsa öncelikle iyi beslemeye başlayacaklar.
Ee, iyi bir kuş için öncelikle iyi imkanlar olması lazım. Yani bu e, besleyeceğiniz yerin güzel olması lazım. Bunlara vakit harcı olabilmeniz lazım. Temizliğini olsun, e, yemesini, içmesini olsun, hastalıklarını olsun iyi ilgilenebilmek lazım. Hani öncelikle sevmek lazım. Zaten sonra iyisi de kötüsü de zaman zaman bunlar anlaşılıyor. Yani çok da bir açıkçası kısas yok bu işte.
Biz öncelikli olarak oyun kuşuna önem veriyoruz. Mardin taklacısı, Ankara taklacısı olarak besliyoruz. Yani genellikle e, kostüm tarzı kuşlara çok takılmıyoruz. Genellikle bizim için önemli olan oyun oynaması.
Bu e, yöreye göre farklı farklı oyun kuşlar var. E, bizim de arkadaşımın da dediği gibi biz e, Mardin taklacısı besliyoruz. Mardin taklacısı artık zaman zaman Ankara'ya evrildi. E, şu anda yani e, başkent Ankara olduğu gibi yani bu güvercinde de başkent Ankara durumda. E, bu yöre yöre Ege bölgesinde farklı kuşlar besleniyor. E, dönek, dolapçı diye tabir ediliyor.
E, Adana tarafında daha farklı kuşlar besleniyor. Adana güvercinleri gibisinden. E, Mersin bölgesinde filo halinde uçuruyorlar. E, daha farklı kuşlar var. Daha toplu şekilde uçulan. E, Doğu taraflarında daha farklı, Van tarafında daha yüksek uçumlu kuşlar var. E, Çorum'da kendi bizim e, topraklarımızda yetişen Çorum güvercinleri var. Çorum taklacıları. Onlar da e, taklacı ama onların e, bizim beslediğimiz gibi paçaları yok. Onlar çıplak diye tabir ediyoruz. Yani paçasız güvercinler. Çorum çıplağı olarak tabir ediliyor ve bu dünyada da e, kullanım bu şekilde. Çorum çıplağı olarak.
Genelde beyaz e, takla dediğimiz bizim burada arka tepe hayvanlardır. E, özellik olarak daha fazla uçarlar. Bizim taklacı güvercinlerimize göre daha fazla uçarlar. Yere pek fazla sefer yapmazlar ama yani taklaları iyidir. Metrajlı oynayan kuşlar değillerdir ama yani bu yörede tutulan, beslenen kuşlar. Biz kendimiz beslemiyoruz. Ee, çeşitli nedenlerden dolayı, imkanlardan dolayı biz burada kendimiz bundan beslemiyoruz. Biz Mardin taklacısı ve Ankara taklacısı üzerine çalışıyoruz. Osmancık'ta kuşçuluk olarak birlik olduğumuz şöyle durumlarımız var. Geçen sene kupa düzenlemeye çalışmıştık ama lakin farklı nedenlerden dolayı tam gerçekleştiremedik. Kupamızın başkanı Sefa, başkan yardımcısı ben olmak üzere katılımımız vardı. Arkadaşlarla sohbetimiz, muhabbetimiz hoş oluyordu. Lakin farklı nedenlerden dolayı gerçekleştiremedik. Ama hafta sonu yakın arkadaşlarımıza, kuşçu arkadaşlarımıza toplanıyoruz. Semaverimizi yakıyoruz. Kuş muhabbet demektir. İşte kuşun olduğu zaman muhabbet yapıyorsun. Belli bir çevre ediniyorsun. Belli bir çevreye dahil oluyorsun. Bazı grupların oluyor.
E, şöyle eklemek isterim. Bu güvercini zaten bizim beslememiz, beslememizdeki asıl amaç, e, yani biz bunu maddi amaçlı beslemiyoruz. Bu tamamen hobi ve insanlarla kaynaşma, toplaşma, konuşma aracımız aslında bir bakıma bizim. E, biz beraber e, kendimizden yaşça büyük abilerimizle, yaşça küçük kardeşlerimizle yeri geliyor bir arada ortamda aynı konu içinde toplaşabiliyoruz. Aynı konu hakkında konuşabiliyoruz. Ve bunu sağlayan şu ufacık hayvanlar. Zaten bizim de dediğim gibi bizim amacımız da bu. Yani e, ne bunun rengi önemli, ne bunun cinsi önemli. Ve diğer şeylerde de, cinslerde de aynı şekilde. Yani bu insanların, ben öyle düşünüyorum en azından. Bu insanları bir araya toplayan bir araç. Güzel bir araç. Ve Osmancık'ta da e, yaklaşık yirmi otuz kişi beslediğini düşünüyorum. Ve genelde de yaklaşık olarak ve genelde de akşamları yeri geliyor oturuyoruz e, beraber.
Yaklaşık.
E, beraber birbirimizin kuşlarını izliyoruz, kuşlarını seyrediyoruz. Sürekli zaten iletişim halindeyiz. Yani güzel bir araç ve Osmancık'ta da güzel bir ortam var açıkçası.
İsmim Mutlu Koltukçu. Ee, Osmancık'ta doğma büyümeyim.
Ee, on yaşımdan bu yana kuş besliyorum. Ben e, on yaşımdan bu yana kuşlara ilgi duymaya başladım. Bunu bir abimizin e, sayesinde başladık. Orada bir hevesle o bize bir yavru verdi. Uçuru götürün, uçurun diye. Ondan sonra onları beslemeye başladık. Ondan sonra get, sağdan soldan getirdik. Biraz topladık arkadaşlardan falan. Ee, ben e, oyun kuşu besliyorum genellikle. Başka kuşlarla pek ilgilenmiyorum. Hayvanın gelip sefer sefer yapması, iyi oynaması. Genellikle yedi sekiz senedir aynı kuşları besliyorum. Yani başka kuş, diğer yerlerden başka kuş katmıyorum. Aynı aynı kuşlarımdan tek soydan bes devam ediyorum. Çorum çıplağı e, şey olarak, e, uçum olarak daha şey. Yani oyun e, oyun oyun olarak fazla bir şey yok da uçum olarak çok uçar, bayağı bir uzun süre uçar. Bakımı çok zor. Yani ilgi çok ilgi istiyor. Düzenli hayvanlara e, uçumunda olsun düzenli uçurmak istiyor. Oy, oyuna yani Çorum çıplağı gibi sürekli kaldırayım uçurayım diye bir özelliği yok. Paçalı güvercin oyun kuşunda. Ben hayvanların günlük sularını e, değiştiririm her sabah. Her sabah da saat altı, beş buçuk altıda kalkarım. Sabah alt, hayvanları hiç sıcakta uçurmam. Hep serinlikte uçururum. Sabah saat beş buçuk altı, akşam altı, altı, altı buçuk, yedi. O aralarda uçururum. Hayvan, sıcak havada uçurup da hayvanları yormam yani. Genellikle serin havayı seçerim. Ben hayvanlarımı yani sürekli gözetim altında tutuyorum. Evimin karşısındaki boş alanda besliyorum. Günlük işte iki üç saatimi onlara ayırıyorum. Güvercinler hastalandığında da e, hastalık çeşidine göre değişiyor yani. E, salmonella hastalığına yakalanıyor hayvanlar en çok. Onda da pek bir şu an bir detaylı bir ilaç bulamadık yani. Kendi, kendi imkanlarımızla arkadaşlarla beraber uğraşıyoruz sürekli. Yani onlar denediği ilaçları şey yapıyor, veri getiriyor. Ya internet üzerinden faydalı gördüğü ilaçları veriyor bize. Al, alıyoruz. Böylelikle yani.
İsmim Erdinç, soy ismim Kalabalık. on yedi yaşındayım.
Ben çocukken mahallemdeki abiler, abilerim kuş besliyordu. Ben de onların yanına gittikçe kuşlara karşı ilgim arttı. Kuşlarla en az günde bir buçuk iki saat vakit geçiriyorum. Kuşlarla ilgilenmek bana çok iyi geliyor. Ee, sinirimi, stresimi, yorgunluğumu atıyorum onların yanındayken.